Arkadaşlar, bugün eFootball'da nasıl iki kişilik yapılır onu göstereceğim. İlk önce bak giriyoruz eFootball'a. Biraz uzun sürüyor. Sonra maç kısmına girip en sondaki gösteriye bas giriyoruz. Sonra kolun ortasında, diğer kolun ortasında P tuşu oluyor. Ona bastığımızda ha, iki hesap olması lazım bunu oynamamız için. Hangisi? Ha, ikinci hesabı seçiyorsunuz. Sağ kaydırıp ana kolla X'e basıyorsunuz. Sonra zaten Sonra zaten bir sürü hesap oluyor. Ay. Sonra zaten bir sürü yer oluyor. Daha çok bilgi için like atıp abone olmayı unutmayın.